Kaz badilerimiz çıktı. Ne yapıyorsunuz bakalım? İyi değil mi? Aferin size. Hadi bakalım. He? Bunları neye vereceksin? Dışarı at dışarı.
Şuraya veriyorum.
Nereye?
Şuraya.
Ver kenara ver. Evet, bakalım çalışmalar nasıl gidiyor? Yumurtlama çalışmaları nasıl gidiyor? İyi mi? Demin birkaç tane oturuyordu. Evet, hala oturuyorlar. Burada iki tane vardı. Evet, burada iki tane yumurtamız var. Birazcık iyi gibi. Bu sanki kılavuz gibi. Evet, iki. Burada bir tanesi oturuyor. Yumurtlayacak. İki orada var. Bir tane burada var. Üç tane. Başka yerlerde var mı? Bir tanesi sabah yere yumurtlamış. Onu aldım ben. İyi. Bakalım bugün kaç tane olacak? Daha erken saat. Yerlerde yok. Tamam. 2, 3 tane orada oturuyor. 4 olacak. Dün 8 oldu. Bakalım bugün kaç tane olacak? Neyse, görüşmek üzere.